Bugün Sayıştay raporlarının ortaya koyduğu Büyükşehir Belediyesi'ndeki usulsüzlüklerden bahsedeceğim. Bu yılki raporda belediyenin iç denetim biriminin fiilen çalışmadığı ortaya çıktı. Yani yasal bir zorunluluk olmasına rağmen belediyedeki beş iç denetçi kadrosundan sadece birinin dolu olduğu belirlendi. Öyle ki iki bin yirmi dört yılı ve önceki yıllarda hiçbir denetim faaliyetinin yapılmadığı anlaşıldı. Niye? Efendim çünkü denetim sevmiyorlar. Şeffaf bir yönetim anlayışından uzak oldukları için kontrol mekanizmasına tahammülleri yok. Bakın Sayıştay müfettişleri her yıl bulgular tespit eder, usulsüzlükleri belirler ve bir süre verir. Bu yılki rapora şöyle bir göz atın. İnternette var. Son bölümde iki bin yirmi üç yılında tespit edilen usulsüzlüklerin hiçbirinde düzeltme yapılmadığını göreceksiniz. Başka bir tespite bakalım. Raporda öne çıkan en büyük mali usulsüzlüklerden biri, milyonlarca liralık şirket giderini kamu bütçesinden karşılamışlar. Şimdi biliyorsunuz belediyenin iştirak şirketleri var. Çoğunlukla belediyenin ihalelerini alan şirketler bunlar. İşte aralarında Ertansa, Spor A Ş, Erkonut ve Ejder A Ş'nin de bulunduğu şirketlerin kullandığı araçlar için tam on altı buçuk milyon lirayı belediye bütçesinden ödemişler. Efendim işte size usulsüzlüğün daniskası. Şimdi belediyenin şirketi ne olacak diyemezsiniz. Kanun ve yönetmelikler buna izin vermiyor. Şirketse kendi kazancından ödeyecek, öyle al takke ver külah yapmakla ya da nasıl olsa bizim firma deyip sağ cepten alıp sol cebe koymakla belediye yönetilmez. Belediye yöneteceksen insanların aklına acaba getirmeyeceksin. Belediye bütçesi demek Erzurumlu'nun parası demektir. Sizin paranız benim param. Kime, neye, nasıl, neden harcadığını her fırsatta ortaya koymakla mükellefsin. Ama bakın kafalarına göre yönetiyorlar işte. Şimdi gelin bir başka bulguyu anlatayım. Müfettişler Büyükşehir Belediyesi'nin ihalelerde rekabeti kısıtlayıcı uygulamalara başvurduğunu da tespit etti. Şimdi ihale sözleşmelerinde ödeme süreleri yazılıyor. İşte bir yıla kadar uzatılmış gösterilmesine rağmen ödemelerin genellikle ilk otuz gün içinde yapıldığını belirlediler. Şimdi bu durum potansiyel katılımcıların ihaleye girmesine engellemiyor mu? Teklif fiyatlarının yükselmesine yol açmıyor mu? İşte durum ortada. Bakın bu bulgular, tespitler Büyükşehir Belediyesi'nin idari ve mali yönden ciddi bir zafiyette olduğunu gösteriyor. Peki ne olacak? Sen yıllardan beri yazıyorsun da ne oldu işte ne değişti diyen özellikle yakın çevrem iyi dinleyin. Merhum Süleyman Demirel'in çok güzel bir sözü vardı. Devlet baş, hükümet şapkadır derdi. Daim olan ve ilelebet payidar kalacak olan bu devlet yarına bırakır ama kimsenin yanına bırakmaz. Bizim devletimiz her zaman on sekiz yaşındadır. Arşivde sağlamdır. Hesap kesim tarihi geldiğinde, o gün geldiğinde gereğini yapacağına benim inancım tamdır. O yüzden devletin hafızası olan Sayıştay denetimlerini ben çok önemsiyorum. Bakın bu hafızaya sahip çıkmak bir anlamda ülkeye, şehre sahip çıkmak demektir. Allah ömür verirse o günleri de göreceğiz.